Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle beraber güzel bir şey bakacağız. Efsane Mert BOM. Arkadaşlar, bugün 40. videoya 40. abone ve 50. abone özel bir şey dedim. O da çok güzel bir şey. 50. aboneye olmamıza çok az kaldı. Bu arada en popüler diyelim ve neredeyse 140 olacak bu TikTok'ta bulunan sesler ve 3 hafta önce saçım şekil diye bir video atmıştım. TikTok'ta da var o. Hatta size TikTok hesabımı göstereyim. Evet, geldik. Bu arada bir saat önce beni biri takip etmiş. Benim haberim yok. Niye acaba? 155 takipçim var. Bunlar yan hesaplar benim. 150 takip, 418 Instagram'ım falan var işte. Zaten şu videoyu biliyorsunuz. En çok izlenen de bu oldu. Sonra başka bir tane vardı. Bu da çok güzel.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty.
Yani bir de Taksim Dayı vardı. Ama gerçekten doğru düzgün efsanevim yok.
It's a little bit of weed with a little bit of cash with a little bit of this, with a little bit of that.
Bu da yalan söylemiyorum.
We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all, we gon' be all. Mix a little bit of weed with a little bit of
Doğru düzgün efsanevim yok. Ama bir de şu var. Biraz Bir dakika.
Evet.
Birazdan Brawl Stars hesabımı gösteririm. Bu arada yakında PES 2020 şeyi gelecek. O yüzden pusuda kalın.
Gençler, Walkout çıktı. Arjantin. Herkes bir an heyecanlandı. <laughs> Ne? Messi mi?
Bu şimdi size Brawl Stars hesabımı göstereyim. Evet arkadaşlar, hesabıma geldik. Şimdi şöyle bir göstereyim en çok kupa. Rosa var. Nita. Nita'nın 2 yıldız gücün... Ay, şunu böyle koyayım da.
İki yıldız gücü var. Hiper ayı, ayı desteği ama ben hiper ayıyı tavsiye ederim size. Shelly var. Yara bandını aldım. Bir de fişek şoku var. Markette. Arkadaşlar, sizce fişek şokunu mu alayım? Dinamit atlayışını mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bull var. İki tane yıldız gücü. Kabadayıyla vahşi savaşçı. Vahşi savaşçıyı ben seçiyorum. Sonra tabii çoğu karakterim 20 rütbenin üstünde. Gördüğünüz gibi. Crow var. Bilenler bilir zaten. Sadece bir tane efsanevim var. Piper, Jin, onları daha yapma üzerindeyim. Bilen Nani geçen hafta, Nani de bu hafta 2 gün önce çıktı. Bu arada sezon sonu bitti. Ben bu yüzden hiçbir karakterim 550 kupanın üstünde yapmadım. Niye? Çünkü çok kupa kaybediyorum. Bir keresinde öyle oldu. Zaten kupa çıkartana kadar zorlandım. Ne diyecektim ben? Burada patlayıcı var. Bu arada bu Dynamike'ı 20 rütbe yapan arkadaşın kanalını linke vereceğim. Yani haberiniz olsun. Şimdi size Yağız'ın, sonra da kuzenimin bana verdiği hesaba geçelim. Yağız'ın hesabındayız. Bull, Rico, El Primo, Rosa, Gale, Shelly, Mortis, Mortis'in ara 22 rütbe yaptım be çocuk. Colt, Gale.
What does this button do?
Tabi bu olduğuna göre ne olduğu anlaşılıyor.
Hello.
Sprout, Jackie, Bo, Nita, B, Brock, Tara, Jean, Penny, Carl, Jesse, Dynamike, Frank, Piper, Nani. Bu arada Barley'den düşmüş. Barley, Emz, Max. Zaten biliyorsunuz Max'in nereden çıktığını. O videoyu biliyorsanız yani biliyorsunuzdur. 8 bit. 8 biti alalı bayağı olmuş ama 8 bit 13 rütbe. Poco 8 8 bit diyorum ya. Tick, Mr. P, Pam.
Yağız 12.000 12.213 kupa olmasına rağmen 32 karakteri var.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ben 15.000 olacağım yakında. 29 karakterim var. Ve bu bir Supercell'in adaleti. Çok mantıklı. Şimdi kuzenimin hesabına geçelim. Evet, şu anda kuzenimin hesabındayız. O da neredeyse benden az. Aramızda bir 1000 kupa falan olacak var. Bu kupaları aslında ben kastım. İşte şey var, Rosa'sı, Elmo'su, Leon'u, Piper'ı falan. Şu anda görüyorsunuz zaten. Sandy'si. Ve biz Samsun'a gittiğimizde kuzenimi abisi döverken Gale çıktı.
What does this button do?
Yani böyle bir şans yok. Ama artık var diyenler olabilir. Bu arada kaç gün? Bu arada 20 gün, yani 13 gün sonra Brawl Pass alacağım. Yağız'ın hesabına tekrardan. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bugün efsaneyiz. Bu arada son kapanışı nasıl yapayım? Buldum. Görüşürüz. Efsane oyuncular.